Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Şok Market'e gelen indirimli ürünleri tanıtacağım. Şimdi hemen buradan başlayalım. Evet, lisanslı mataralar gelmiş. Gayet güzel gözüküyor. Böyle renk renk getirmişler. Çok da güzel gözüküyor. Böyle kalem kutuları gelmiş arkadaşlar. Bu hafta kırtasiye ürünleri çok çok güzel. Evet. Bunlar da flütler. 4.99 fiyatı. Bilginiz olsun. Evet. Böyle eğlenceli keçeler gelmiş arkadaşlar. Böyle minik minik. Çok güzel. 3.99'da bunların fiyatları. Burada da çok dikkatimi çekti. 3.99'a çöpçü. Evet arkadaşlar, çok çok güzel. Şuna bakar mısınız tatlılığına? Çöpçü kalemlik diye geçiyor. Evet, burada kesicili bantlar var 3,5 TL'ye arkadaşlar. Evet, bu hafta genelde kırtasiye ürünlerine bol bol yer vermiş Şok Market. Evet. Bunlar tahta kalem seti 7.99 TL. Metal pergel 3.99. Evet. Şunlar da oldukça şık çarpım tablosu. Çocuklar için Modopol çarpım tablosu olarak geçiyor. Eğlenceli. 2,5 TL'ye arkadaşlar. Böyle rulo kaplar, kurşun kalemler gelmiş altılı 2,5 TL'ye. Hemen alt tarafa geçiyoruz. Okul etiket 1.75. Evet, böyle çok tatlı, çocuklara eğlenceli. Burada da tahta silgisi. Bu da 2,5 TL fiyatı arkadaşlar.
Renkli bant üçlü. Ne kadar güzel, parlak. 4.99 bunun fiyatı. Şekilli silgi. Evet, okula başlayacak çocuklar için oldukça eğlenceli ve güzel. 2.99 TL'ye. Evet, burada Sharpie Fin diye geçiyor kalem. Şöyle 19.95 bunun fiyatı. Yine renkli tükenmez kalemler. Şöyle göstereyim, 6.25. Carioca Baby keçeli kalem arkadaşlar, şöyle 16.95 bunun fiyatı. Yine böyle kırmızı kalem, kurşun kalem 3.99'a da bunların fiyatları. Burada da 24'lü, evet, Armoni marka. Oldukça da güzel. 13.95 bunların fiyatları da. Hemen aşağıda böyle dosyalar 50'li 4.95. Hazır defter kitap 2.25. Şöyle çizim seti iletki olarak geçiyor. 2.25'te bunların fiyatları arkadaşlar. Burada fosforlu kalemler var. 4 renk 4.25. Evet. Monopol sayı seti 9.99. Evet. Lüks mangal. Pardon. Pardon. Evet, burada da çok güzel ince uçlu keçeli boya kalemleri var arkadaşlar. Evet, burayı geçtiğimizde çok tatlış bunlar. Allah'ım, şuna bakar mısınız? Çok güzel. Evet, içinde çatalı kaşığı da var. Bilginiz olsun. Şöyle şu üst tarafı da açılıyor arkadaşlar. Hemen şöyle kapatalım. Böyle çeşit çeşit renk renk getirmişler arkadaşlar. Sarısı, pembesi, grisi var. Hemen bunların fiyatına bakalım. 4.99'da bunların fiyatı. Burada da Goki markasının pastel boyası var yine 12'li. 2.95. Oldukça uygun bunların fiyatları arkadaşlar. Böyle resim paleti Megapol markasının 2.25'te bunun fiyatı arkadaşlar.
Evet, burada mantar tahtalar var ve katalogdakinden oldukça şey gözüküyor. Büyük gözüküyor arkadaşlar. Şöyle fiyatı da çok uygun. 10 TL'ye geliyor. Bilginiz olsun. Yine böyle onlu rulo fon kartonu 9,5 TL'de bunun fiyatı. Evet, böyle lisanslı beslenme çantalı böyle okul çantaları var arkadaşlar. Renk renk kırmızısı, böyle lacivertli kırmızı, sade kırmızı olarak, şöyle mavilisi, böyle kızlar için yine pembe vazgeçilmez. Evet, moru. Renk renk getirmişler arkadaşlar. Bunların fiyatları 34,95, bilginiz olsun. Bunlar da ne kadar tatlı böyle. Su kabıymış. Monopol su kabı. Boyama yaparken sanırım. Evet, burada da yine kalemler, kırmızı kalemler, kurşun kalemler arkadaşlar. Şöyle çekeyim size fiyatlarını. Evet, bu hafta okullar yaklaşınca şurada Faber-Castell'in silgileri. Fiyatı 9,99. Kalemler çeşit çeşit. Boyalar. Evet. Şöyle çekeyim size. Yine burada da bir okul seti arkadaşlar, kalem. Şöyle çekeyim sizlere. Evet, burası da kız çocukları için çok tatlı bir stand. Gloş çocuk toka seti olarak geçiyor hepsi. 4,95 bunların fiyatları arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada da geçen haftalardan kalma yine Borlin ultra sıvı sabun olarak 8,90. Bunlar sanırım yeni çıktı arkadaşlar. Böyle bulaşık deterjanları da var. 5,95, 6,90. Yine el sabunlarının 8,90 fiyatları var. Burada diş fırçaları 5 lira. Burada geçen haftalardan kalma yine. Böyle ıslak mendiller antibakteriyel arkadaşlar 8,95 bunların fiyatları.
Evet, üst tarafa geçelim hemen. Tekli dolap ışığı. Evet, çok değişik bunlardan. Gecenin içinde. Evet, böyle de çocuklar için yine sevimli dostlar. Boyama kitapları. <laughs> Evet, çok güzel gözüküyor. Böyle yine üst tarafta. Şu çok değişik havlu tutucu ikili. Bunun fiyatı 4,99 arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, çok güzel kullanışlı gözüküyor. Yine 14 santim ebatlarında çelik sahan kapaklı olarak geçiyor. 29,95 bunların fiyatları. Evet, yan tarafa geçiyorum. Lav markasının çay seti 27,95 TL'ye. Sade ve şık gözüküyor. Burada da Paşa Bahçe'nin borcamı var arkadaşlar. 24,95 bunun fiyatı. Hemen ölçülerini bulamadım arkadaşlar. Dikdörtgen Paşa Bahçe tepsi 1 900 cc arkadaşlar. 24,95'e bunun fiyatı. Yine burada ahşap dekoratif kasalar arkadaşlar. Bunu evet, içinde de ikili sanırım. Evet, çok şık böyle havluları koymak için. 14,95'te bunun fiyatı. Yine yan tarafa geçiyoruz. Kolonyalar, şampuan ve tarak hediyeli. Burada da yine ilgimi çeken arkadaşlar köpük. Vione antibakteriyel köpük sabunu 500 milim, gayet de güzel gözüküyor. 11 lira diyelim biz bunu arkadaşlar fiyatını. Burada da yine Kotex markasının 18'li normal 8'li 18,90. Molped dev Eko olarak 34'lü geçiyor arkadaşlar. Bu da 14,95 fiyatı. Burada yine geçen haftalardan kalma çift kulplu kare badye olarak çok da geniş arkadaşlar. Gerçekten katalogda göründüklerinden oldukça genişler. 24,95 de bunun fiyatı. Evet. Böyle Paşa Bahçe'nin malum artık kışa girirken hazırlıklar. Paşa Bahçe desen kapak. Çok güzel. Üzerlerinde böyle domates desenleri var. Evet, çok amaçlı baskılı bez çanta olarak geçiyor ama hepsi birbirinden çok çok güzel. Şunların desenlerine bakar mısınız? Çok güzel. Ben buna çok bayıldım. Bir kedi annesi olarak buna bittim. Çok güzel arkadaşlar. Böyle değişik değişik erkek çocukları için arabalı, kalemlik olarak da kullanılabilir. Böyle değişik değişik arkadaşlar bir sürü. Böyle bay bayan bambu çorap çeşitleri gelmiş arkadaşlar 3,5 TL'ye. Evet, gayet güzel gözüküyor. Evet, burada yine geçen haftalardan kalma bu da sanırım. Kiwi Blender seti 129 TL. Sinbo tost makinesi. Evet, 149 TL bunun da fiyatı. Oldukça güzel gözüküyor. Konik yuvarlak salata kase. Oo, ne kadar büyük. 7,99'da bunun fiyatı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada da yine çok amaçlı kışlık hazırlıkları yaparken şişeler boy boy getirmişler. 8,95, 12,95 bunların da fiyatları. Evet, burada da yine daha büyük 3 litre ebatında 8,99'da bunun fiyatı arkadaşlar. Burada Paşa Bahçe'nin çok güzel ve şık, çok amaçlı böyle kullanılacağı bir cam kase ürünü. 14,95 bunun fiyatı arkadaşlar, bilginiz olsun.
Yine burada biraz daha küçük ebatlarda bir tost makinesi arkadaşlar. Kutusunda hiç çıkarmıyorum. Bundan ben kullanıyorum küçük. Gayet de kullanışlı. Yeterli oluyor bize. 79,90 bunun fiyatı. Ah. Çocuklar için maskeler gelmiş. Çok tatlı. Evet. Çocuk yıkanabilir maske 7 ile 14 yaş arası. Siyah, beyaz ve açık gri olarak arkadaşlar. Bunun fiyatı yazmıyor ama öğrenip hemen size söyleyeceğim. Örme masa örtüleri. Bunlar da çok kullanışlı oluyor arkadaşlar gerçekten. Ebatları da 145'e 220. 19,95 bunun fiyatı. Evet, böyle yine havlular var. El yüz havluları ikili 50'ye 70 santim ebatlarında. Böyle renk renk getirmişler. Evet, yine bunlar da geçen haftalardandı sanırım. Çok tatlı. Şov dondurma kabı olarak geçiyor. 4,99 da bunun fiyatı arkadaşlar, bilginiz olsun. Yine böyle atıştırmalık paketlerde indirim var. 4,95. Evet, şöyle çekeyim sizlere. Büyük paketler arkadaşlar, şöyle yapmışlar. Yine Elsev'in şampuanı ve mucizevi yağı yanında tarakla beraber 19,90. Evet, gül suyu gelmiş. Çok güzel şişesi, altın yaprak. 4,45'te bunun fiyatı arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, aşurelik ürünler gelmiş. Gün kurusu. Şöyle fiyatlarını size çekeyim. Amigo ceviz içi, Amigo fındık ve badem içi. Anadolu mutfağının tarçını, kuş üzümü. Evet, fasulye 13,75 arkadaşlar. 1 kiloluk. Yine burada nohut. Böyle de aşure kaplarını getirmişler arkadaşlar. Bunların fiyatları da onlusu 1,99. Bilginiz olsun. Evet, benim bu hafta en çok merak ettiğim Ürün arkadaşlar. Şimdi tek elle açamıyorum. Şöyle koyayım. Açıp hemen size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bu aşurelik için bunu merak ediyordum gerçekten ve oldukça büyük gözüküyor. Evet, şöyle 70 lirada 69.90 70 lira diyelim ve bunun 30 santim arkadaşlar. Yani normal tencerelerden oldukça büyük. Şöyle elimle gösterecek olursak yani oldukça büyük. Evet. Şöyle göstereyim. Germany bir Alman markası sanırım. Evet arkadaşlar, burada da 72 yapraklı böyle kareli, içinde şöyle göstereyim, defterler, çeşit çeşit yine yazı defterleri, resim defterleri. Evet, 120 yapraklı spiralli A4 8.99 defteri. Yine A4 kareli okul defteri 60 yapraklı 3.25. A4 100 yapraklı tel dikişli kapak defter olarak kareli arkadaşlar 5.99. Yine 35'e 50 çapında 13.95 böyle tuval arkadaşlar. Evet, oldukça da büyük katalogda, yani daha küçük gözüküyorlar, bilginiz olsun. Evet, yine resim defteri. Evet. Evet arkadaşlar, bu hafta Şok Market'e çarşamba günü gelen ürünleri gezdik beraber. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğeni yapmayı ve görmek istediğiniz ürünleri detaylıca bilgi almak istiyorsanız aşağıya yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.